Merhaba arkadaşlar, bu videoda Premier maçta Premier şampiyon nasıl yendik onu izliyoruz ve videoyu like atmayı unutmuyoruz ve değilseniz takip edin. İyi seyirler.
Diyor.
Edemedim, maç var. Oy, RD Sport. Turkish United. Turkish United ne alaka?
Şurada. Yürü.
Bravo. Ah.
Nice sana.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Nice.
Al onu al, önündeydi be. Bravo Miraç. Bravo.
V25 K5 ise bu öndesin.
Karşı oynuyoruz.
Bir düşman kaldı.
Ahmet iyi yapmışsınız kardeşim.
Pil bitiyor. Şahin uçtu. Kör oldu. Hızlı hızlı.
Dilekler için sağ ol kardeşim. Teşekkürler yeni gelen arkadaşlar. Gerçekten sağ ol.
Discuss.
Bravo Zoyrax.
Hadi hadi hadi.
B'de orada. Ah.
51 Viper, 51 Viper. Viper'ın vermiş.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Hadi hadi 3'e 1.
B'de düştü.
Eto'o'nun orada ölmesi iyi oyun.
Aşağıda. Spikes'de. Ne yapıyorsun Sky? Nice.
Bravo Miraç, harikasın. Bravo Miraç. Ahmet gelmiyor diyor. Allah Allah. Aferin takıma, devam böyle. Ya Sercan, bu sorun niye oluştu ya?
14 Viper, 14 Viper. Yok tam girmediler.
Bravo.
Spike A'da düştü.
Eto haydi alırsın Eto onu da. Ah be. Şu an bende var abi. F13 küçük klavyede. F13 olmuyor.
Kanka şuradan bakmayın Allah aşkına ya.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Evet, 3-0'dan 3-2 oldu. 3-2'yi yakaladılar. B'de.
Aa girdi.
B'de almaya başladılar.
Spike A'da düştü.
Az kaldı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne?
Ah.
Ben kaçar. Ben kaçar.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Hızlı hızlı.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
Tek tabanca.
Bravo be.
Ben kaçar.
Aslanım benim.
Beterini de gördüm.
<laughs> O
Haydi takım.
Ben kaçar.
zaman B alırsın.
Haydi Eto, haydi Miraç.
Hadi hadi hadi.
Spike yerleştirildi.
Çekilin yoldan. Hızlı hızlı.
Bravo Eto.
Şok ver. Oh be. Sis atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Aldın mı?
Backside'da, backside'da.
Ya arkandaymış. Bravo, işte bu.
Nice!
Bravo takım. İşte bu, harikasınız. De diyor baban sen de yeni gelen arkadaşlar.
Ha?
Öten aleti durdurdum. Ben kaçar.
B'ye de bak ha. D'ye de bence
Tamam, aldım.
Oyuncu. Bir düşman kaldı.
bravo be.
Nice lan.
Cyrus bravo. Aslansın. Aferin.
Tek tabanca.
Sinecekti oraya, tamam mı? Oraya sinecekti. Sercan bak 41 L kon. 41 L kon bak soru sormuş. PC PC. Yok yok, PC değiştirmedik kardeşim ya.
Spike A'da düştü.
PC'yi temizledik.
Bir düşman kaldı.
Az kaldı.
Hadi R'ye de dikkat et. Bak bir kişiyle kaptırmayın.
Tertemiz.
Nice oğlum.
Cyrus harikasın.
Bir düşman kaldı.
Gittim mi sandınız? Alın size. Ben kaçar.
Bıç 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 bıç. Abi bak. Ben boşuna mı vurmadım yani? Ben bu işe bağırıyorum bak.
Anladım hocam.
Seni tanıyor muymuş? Bak Raze sorar mısın Yasin'i tanıyor.
Birden girirler.
R'den ben tanımıyorum da Prime takım nasıl diyordu ya, Prime takım falan diye.
Heaven, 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 heaven B geliyorlar.
Hadi hadi hadi.
Tertemiz.
Oo.
Orada.
Çanta yolda. Hızlı hızlı. Sesleri salıyor.
Bomba.
B'de.
Bunu tarıyor anasını satayım ya. Güzel vurdun.
Şurada.
Orada.
Düşman kaldı.
Hadi hadi hadi.
Nice be.
Bravo, güzel. Bravo takım, harikasınız. Haydi takım.
Gir çık yapacağız Viper.
Hızlı hızlı.
Yakın bekleme.
Spike'ımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Lan! Bu çatamadı Allah'tan. Üstündeyim.
Ben kaçar.
Spike A'da düştü.
Gel gel gel.
Dolduruyorum. Sesleri salıyorum.
Yukarıda. Nasıl ölmüyor ya?
Hızlı hızlı.
Ha?
Şok ver.
Girme.
Spike
Ayakta kalan son
Girme.
hızlı hızlı.
oyuncu. Son 10 saniye. Spike A'da düştü.
Hadi hadi hadi.
Karşıda.
Hızlı hızlı.
O arkadaşını bırakıyorsun üstünde ya.
Şurada. Hızlı hızlı. Ben kaçar.
Bravo, güzel, harikasın R'de.
Kestirmeden. Bomba. Ben kaçar.
Bir düşman kaldı.
Sıradaki.
Bravo, güzel, işte bu. Bravo takım, aferin R'de.
Ellerinden gelen buydu değil mi? Bakmak yok.
120 açılmış.
Ah be, ah be.
120. Kula ben de bir kassam var ya.
Aferin Cyrus, harikasın.
Nice.
Düzenlendi ve gönderildi.
Güzel taktik. Oradan göster, bu taraftan vurdu.
7 saniye.
Hızlı hızlı. Şok ver.
Kanka çıktı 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 çıktı.
Gittim mi sandınız?
Tabii size
Ah be. Miraç'ın orada ölmesi çok iyi olmadı. Olsun, iyi iyi. Güzel denemeydi arkadaşlar. İyi, fena değil.
Bakmak yok.
Evet, kim sıktı sana orada ya?
Dikkat.
Haydi takım.
Ben kaçar.
Oradan sıkıyorlar ha.
Hadi hadi hadi. Kestirmeden.
aldık saydı.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Az kaldı.
Tertemiz.
Bravo be. Bravo Cyrus.
Bak bak ne yazdı?
Saldıranlar kazandı.
Beni alamayacaksın.
Çok temiz oldu.
Sevmeyin uğraşlar.
Böyle devam. Bomba!
Basitsiniz. <laughs>
Ryze nasıl oynuyor demiş bak Akif. Ryze nasıl oynadı?
Hı?
Ryze nasıl oynadı Ryze?
Reis. O kadar iyi oynamadı. Yes.